Uygur Budistlerinin kullandığı tılsımlar ve bu tılsımların Çin geleneğiyle ilişkisi. Tılsımlar, günlük hayatta aşina olunan çeşitli ihtiyaçların karşılanmasında en çok kullanılan araçlardan biridir. Budist tılsımlarının kullanımı genellikle ezoterik Budizmin etkisiyle bağlantılı olarak incelenir. Türkçe konuşan bir kavim olan Uygurlar da tılsım kullanma adeti olan topluluklar arasında gösterilebilir. Uygurlar dokuzuncu yüzyılın ikinci yarısında beyliklerini ve obalarını Orta Asya'da kurmuşlar ve burada zaman içerisinde Budist olmuşlardır. Bu kağanlığın tılsım imgeleri içeren benzersiz Çince Budist metinlerinin bulunduğu komşu vahası Dunhuang ile yakın bir ilişkisi bulunmaktaydı. Bu Çince metinlerle karşılaştırıldığında eski Uygurca metinlerdeki bazı tılsım imgeleri tespit edilmiştir ve bunlar ezoterik Budizmin Uygurların günlük yaşamı üzerindeki etkisini göstermektedir. Tılsımların kullanımı tek bir dini toplulukla sınırlı değildir. Çünkü uygulama dünyanın farklı yerlerindeki çeşitli dinler arasında da yaygındır. Tılsımları, kağıt, tahta, kil, metal veya kumaş üzerine işlenmiş ezoterik diyagramlar veya yazı biçimleri içeren güçlü nesneler olarak tanımlar ve bu tılsımlar genellikle yutulur, giyilir veya vücuda basılır, gömülür veya bir eve, manastıra veya mezar odasına asılır. Tılsımlar, istenen şeyi harekete geçirme ve hastalığa neden olan iblisler veya diğer zararlı ruhlar dahil olmak üzere kötü niyetli veya tehlikeli olan her şeyi kovma gücüne sahiptir. Çin'de tılsımlar genellikle Taoist gelenekle bağlantılıdır ve Geç Han Hanedanlığından bu yana Taoist pratiğinin önemli bir bölümünü oluşturmuştur. Budizm ile bağlantılı olarak beşinci yüzyılda yazılan metinlerde tılsımlardan bahsedilmiştir. Yine de genel olarak kullanımları Taoist bir uygulama olarak kabul edilmiş ve erken dönemde Budistler tarafından biraz olumsuz karşılanmıştır. Bununla birlikte Budist tılsımlar giderek daha popüler hale gelmiştir ve tılsımlar altıncı yüzyıldan itibaren yazılan metinlerde yer almaktadır. Bu metinlerin çoğu Taisho Tripitaka'nın Mikkyo ezoterik bölümünde kategorize edilmiştir. Taoist gelenekle yakın bağları nedeniyle tılsımlar ayrıca Taoist ve Budist uygulamalar arasındaki alışverişi tartışmak için en çok seçilen konulardan biridir. Bunların bir kısmının Orta Asya'daki bir vaha olan Dunhuang'da da bulunan Çin apokrif metinlerinde yer aldıklarını da vurgulamak gerekir.
Dunhuang'da hem Budist hem de Taoist metinlerde çeşitli tılsımlar bulunmuştur ve bu tılsımların kullanım biçimleri sıradan insanların hastalıktan kurtulmak, doğum sancılarını hafifletmek veya çeşitli tehditlere karşı korunmak gibi bireysel ihtiyaçlarıyla yakın bir bağlantısı olduğunu ortaya koymaktadır. Bu nedenle Dunhuang'da yaşayanlar günlük yaşamlarında buna bağlı olarak tılsımların kullanımını geniş çapta kabul etmiş görünmektedir. Ancak tılsım kullanan ve uygulamalarını metinlerinde belgeleyen sadece Çinliler değildi. Ayrıca Türkçe konuşan bir kavim olan Uygurlar da tılsımların etkisine inanıyorlardı. Milattan sonra sekiz yüz kırkta Moğolistan'daki göçebe imparatorluklarının çöküşünden sonra büyük bir Uygur grubu Doğu Tian Shan bölgesine göç etmiş ve orada Batı Uygur Kağanlığı olarak adlandırılan yeni bir kağanlık kurmuştur. dokuzuncu yüzyılın ikinci yarısından on üçüncü yüzyıla kadar. Merkezlerinden biri Dunhuang'a komşu vaha olan Koço Turfan'da bulunmaktaydı. onuncu yüzyıldan itibaren Batı Uygur Kağanlığı'nın yönetimini istikrara kavuşturması ve Dunhuang, Guiyijun bağlılığa dönüş ordusu, yerel hükümetiyle sürekli bir diplomatik ilişki kurması dikkat çekicidir. Bu iki vaha devleti arasındaki aktif trafiğin bir sonucu olarak mübadeleler hem siyasi hem de kültürel olarak desteklenmiştir ve tılsım uygulamasının Dunhuang ve Turfan da dahil olmak üzere Orta Asya'da halk kültürünün popüler bir unsuru olarak paylaşılmış olması kuvvetle muhtemeldir. Bu videoda eski Uygur metinlerindeki tılsımların kullanımı ana konu olarak ele alınmış ve Uygurların kültürel alışverişinin en önemli ortaklarından biri olan Çinli Budist uygulayıcılar tarafından yazılan metinlerdeki kullanımları ve ilişkileri ele alınmıştır. Eski Uygur metinlerinde tılsımlar. Tılsım içeren eski Uygurca metinlerin sayısı nispeten azdır. Bu metinlerin çoğu yirminci yüzyılın başlarında Orta Asya'dan Avrupa'ya arkeolojik keşif gezileriyle getirildi. Zaten o dönemde tılsım içeren materyaller biri Reşid Rahmeti olan bilim adamlarının ilgisini çekmişti. Reşid Rahmeti, filolojik araştırmasının sonuçlarını her ikisinde de bulundukları yeri belirten şerhler bulunan iki el yazması üzerinde sunmuş ve bunları içeriğini din dışı olarak tanımladığı diğer metinlerle birlikte ele almıştır. İlk el yazması, başlangıçta Avrupa tarzında dikişli bir kitap şeklinde olan iki çift yapraktan oluşurken, ikinci el yazması yüz doksan santim uzunluğunda ve otuz santim genişliğinde bir yazmadır.
Bu el yazmalarını yeniden inceleyen Peter Zieme'ye göre eski el yazmasından birkaç fragman şimdi envanterlerde korunmaktadır. İkinci el yazmasının İkinci Dünya Savaşı sırasında kaybolduğuna inanılmaktaydı ve yalnızca Berlin'deki Asiatische Kunst Müzesi'nde imzalarını taşıyan fotoğraflar bulunmaktaydı. Bununla birlikte Alman ve Rus bilim adamları arasındaki ortak araştırma sonucunda bu el yazmasının aslında dört bin iki yüz üç Rus envanter numarası altında Devlet Ermitaj Müzesi'nde korunduğu ortaya çıkmıştır. Yazım tarihi ve nedeniyle ilgili olarak fragmanlar hiçbir ipucu vermemektedir. Bu parçalanmış el yazması fragmanlarındaki Uygur yazısı, blok veya daha doğrusu yarı blok yazının özelliklerini gösterir. İlk şekil sürekli olarak kullanılmış ve herhangi bir tarih vermemektedir. İkinci şekil ise fragmanların üretiminin Moğol öncesi döneme tarihlenebilmesini sağlayan ilgili özelliklerden biridir. Blok yazı genellikle Budist metinlerin nesiller boyunca yani ebediyen saklanması ve daha geniş topluluklar içinde yayılması gereken kutsal yazıları kopyalamak için kullanılmıştır. Bu nedenle bu tür bir yazının kullanılmış olması, bu el yazmalarının birçok insanın yararına olması amaçlanan bir tür kutsal kitap olarak kabul edildiğini gösteriyor olabilir. Yazı ise küçük bir topluluk içinde bir tür kişisel kullanım veya dolaşıma işaret eder. Her ne olursa olsun, bilgi eksikliği nedeniyle bu parçaların kesin olarak tarihlendirilmesi mümkün değildir. Reşit Rahmeti, fragmanların dini bağlantılarını ayrıntılı olarak incelememiş, bunun yerine araştırmasını filolojik bir araştırmayla sınırlamış. Ancak bunları din dışı içeriklere sahip olduğu için yayınlamıştır. Ayrıca bazı tılsımların Çince fragmanlara benzerlik gösterdiğini belirtmiştir. Her biri kısa bir açıklama içeren çeşitli tılsımların bir listesini içerir. Rahmeti'nin kendisi de bu Çin fragmanının özelliklerini incelememiştir. Ancak Wei Jing fragmandaki Taoist etkiyi bulmaya çalışmıştır. Buna karşılık Zieme, Uygur Budistlerinin büyülü metinleri üzerine yazdığı kitabında bu tılsımları, diğer tılsımları içeren bazı ek fragmanlarla birlikte yeniden yayınlamıştır. Böylece tılsımları Budist olarak nitelendirmiştir. Bu videonun giriş bölümünde bahsedildiği gibi, Budist tılsımlar açıkça Taoizm'de yaygın olanlarla yakından bağlantılıdır. Dolayısıyla çok dinli unsurlar içeriyor olarak görülebilirler.
Bunun dışında eski Uygur metinlerindeki bu tılsımların özelliklerinin daha önceki çalışmalarda tanımlanmasıyla ilgili zorluklardan biri, günümüze ulaşan fragmanlarda tılsımların üretimi ve işlevine ilişkin ne bir başlığın ne de bir bilginin bulunmamasıdır. Sadece tılsımların listesini, adlarını, etkilerini veya nasıl kullanılacağını belirten kısa notlar bulunmaktadır. Dolayısıyla bu tılsımların kökeni, dini kökenleri de dahil olmak üzere hala belirsizliğini korumaktadır. Ayrıca Uygurlardaki çok dinli toplumların söz konusu tılsımların yanlış yorumlanmasına da sebebiyet vermektedir. Aslen diğer göçebe kabilelerle geleneksel inançları paylaşan Uygurlar, Moğolistan'da Maniheizme maruz kalmış ve bu din Uygur obalarının ve ailesinin desteğini başarıyla kazanmıştır. Doğu Tian Shan bölgesine göç ettikten sonra bir süre Maniheist inançlarını korumuşlar. Ancak Tian Shan bölgesindeki yerleşik sakinlerin etkisiyle yavaş yavaş Budist olmuşlardır. Böylece Maniheist ve Budist topluluklar Batı Uygur Kağanlığı'nda kısa bir süre birlikte yaşamayı deneyimlemişlerdir. onuncu yüzyılın ikinci yarısında veya on birinci yüzyılın başında Budizm nihayet Uygurlar arasında ana din haline gelmeyi başarmıştır. Bu dini değişim nedeniyle Orta Asya'da Uygurlar tarafından üretilen veya kullanılan metinlerde ve sanat objelerinde çeşitli inançların izlerine rastlanmaktadır. Hem Maniheizmin hem de Budizmin varlığına dair kanıtlar iyi bir şekilde belgelenmiştir. Ancak bu malzemenin Budist yönü kesinlikle daha baskındır. Hatta bir kısmı geleneksel Uygur ve hatta Türk halk inanışlarına dayanan ırk, Bitik adlı bir kehanet metni bile mevcuttur. Bu, Uygur dini kültürünün ve uygulamalarının Türk halk geleneği de dahil olmak üzere diğer dini geleneklerle temastan etkilendiğini göstermektedir. Bu tılsımların dini mensubiyetlerini gösteren en azından küçük bir ipucu bulunmaktadır. Bu fragmanın ortasında Zieme'nin okuduğu şekliyle Konumdu, yani Guanyin Nu adlı bir kişi tarafından hem Çince hem de eski Uygurca yazılmış mantra içeren kısa bir not şu şekildedir. Bu not gelecek nesillere faydalı olması için onu içtenlikle yazdım şeklindedir. Ziyeme bu kısa notun sonradan eklenmiş olabileceğine dikkat çekmiştir. Buna rağmen bu not en azından bir Budistin söz konusu tılsımları kullandığını göstermektedir. Ayrıca bazı tılsımlar bileşenleri arasında Çin geleneğiyle güçlü bir bağlantı olduğunu düşündüren Çince karakterler içerir. Bu tılsımların muhtemel Budist kökenini düşündüğümüzde Turfan'a komşu devlet olarak Dunhuang'ın benzersiz konumu çok önemlidir. Bu videonun giriş bölümünde belirtildiği gibi bu Vaha devleti Turfan bölgesindeki Batı Uygur Kağanlığı ile yakın bir temas halindeydi.
Aralarında gerçekleşen çeşitli kültürel alışveriş sırasında Dunhuang'daki Budist kültürü, Uygurların dini değişiminde önemli bir rol oynamıştır. Yani özellikle Budist metinsel kültürlerinin kurulmasına ciddi bir katkıda bulunmuştur. Bu nedenle kökenlerini belirlemeye çalışırken eski Uygur metinlerindeki tılsımları Çince metinlerle karşılaştırdığımızda Dunhuang'daki Çinli Budist metinleri birincil kaynak olarak dikkate alınmalıdır. Çin Budist metinlerinde tılsımlar. yirminci yüzyılın başında Mogao mağarasındaki sansasyonel keşifler, Çin Budist metinleri hakkındaki bilgimizi önemli ölçüde genişletmiştir. Bu mağara, başka yerlerde korunan Budist kanonundan ünlü metinler içermekle kalmıyor, aynı zamanda farklı versiyonları ve hatta daha önce bilinmeyen metinleri de barındırıyordu. bin dokuz yüz yirmi dört tarihli Eski Kayıp Metinler kategorisi bu metinlerden bazılarını içermektedir. Bu metinler o zamana kadar aktarılmadıkları, herhangi bir Budist Tipitaka saklanmadıkları ve Orta Çin'de oluşturulan resmi Budist bibliografyalarında belgelenmedikleri için büyük önem taşımaktadır. Böylece Orta Asya'ya özgü yerel bir Budist kültürünün temsilleri olarak başka türlü yalnızca parçalı bir şekilde yeniden inşa edilebilecek olan Budist metinlerinin aktarımını tamamlarlar. Robson'a göre Taisho Tipitaka, cilt seksen beşte yer alan Dunhuang'dan en az elli metin tılsım içerir veya tılsımların nasıl üretildiğini anlatır. Ancak çoğu durumda bu anlatıma ait kısımlar korunmamıştır. Taisho Tipitaka'nın baskısından sonra aralarında Budist tılsımlar bulunan bazılarının da bulunduğu Dunhuang el yazmalarının süregelen araştırmaları yoluyla daha birçok Budist metin tespit edilmiştir. Örneğin Gao Guofan, Dunhuang'da keşfedilen kültürel malzemelerle ilgili kitabında büyücülüğe ve tılsımlara, mühürlere ve büyülere olan inancı incelemiştir. Listesinde sadece Budist değil, Taoist metinler de yer almasına rağmen bu inanç ve geleneklerle ilgili otuzdan fazla metin bulunmaktadır. Evet dostlar, bu videomuzun da sonuna geldik. Ama sanmayın ki her şey bitti. Hayır. Çünkü her şey yeni başlıyor. Devamı bir dahaki videolarımızda, takipte kalın.